Hasta olan bir kimseye okumak caiz midir? Kardeşlerim, öncelikle birazdan okuyacağım, zikredeceğim duayı sizler de eğer hastalandığınız zaman veya hasta birini gördüğünüz vakit onun üzerine okursanız biiznillah şifa bulursunuz ve bulacaktır okuduğunuz kişi. Sahabe efendilerimizden Enes hastalanan başka bir sahabe efendimizi ziyarete gider. O sahabe efendimiz durumunun çok ağır olduğunu Enes Efendimiz'e söyler. Enes Efendimiz de Allah Resulü'nün okuduğu duayı sana okumamı ister misin diye sorar. O sahabe efendimiz de evet deyince Enes Efendimiz başlar. Allahümme Rabben nas. Ey insanların Rabbi olan Allah'ım. Muzhibel be's. Sen ki hastalıkları, sıkıntıları giderensin. İşfi ente şafi. Şifa ver bana. Şüphesiz ki şifa veren şafi sensin. Şifa la yugadiru sakama. Öyle bir şifa ver ki bedenimde bundan sonra hastalıktan geriye bir emare kalmasın. Bu hadise göre bir hastanın üzerine okumak caizdir kardeşlerim. Bunu kendiniz de hastalandığınız vakit okuyabilirsiniz.